Aslında biraz o negatiften uzaklaşarak çalıştığımız ama negatifi temizlediğimiz, o negatif inancı temizlediğimiz bir sistem.
Hmm. Ya burada on liram garanti nasılsa yirmi beş lira için işte acaba maaşım yatacak mı, şu olacak mı, bu olacak mı diye düşünür, düşünüp orada bir direnç gösterip onu bırakamıyoruz. İşte o noktada mutluluk kolay tekniği diyorsun. Burada aslında bize çare olabilir.
O konfor alanından işte çıkmamandaki temel sebepler neler?
Hmm.
Mutluluk kolay, kolayda tek bir tutuş var. Üçüncü gözümüzü kapatıyoruz.
Ben de yapmaya çalışayım.
Evet.
Ense kökümü tuttum.
Ee, şu, şu tutuşla, şu tutuşla kalıp cümleleri söyleyebiliyoruz.
Elimi şöyle yaptım. Hı hı.
Ben Perşembe ile Cumartesi akşamı arasında çalıştım. Pazartesi makineleri sahibinden nokta com'a koydu. Diğer perşembe makineler satılmıştı.
Bir hafta içinde bütün uzun süredir üç yıldır veremediği kararı verdi.
Bir hafta içinde. Evet ve o ay, yani o yirmi gün içinde de matbaayı kapattı ve kendi yeni işine geçti ve bugün de o yeni işi çok güzel bir şekilde devam ediyor.
Hı hı. İşte alın size özgürleşme, yani bir şeyi bırakmak gerekiyor ki, bırakmayı kabul etmek gerekiyor ki yeni şeylere kapı aralayalım.
Evet. Bazen, bazen.
Sevgili dostlar selamlar. Hülya Meral YouTube kanalına hoş geldiniz. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Bugün yine çok fayda sağlayacağınızı düşündüğüm bir konu ve konuğum var. Çok sevgili Tuğba Dedeoğlu konuğum. Tuğba hoş geldin kanalıma.
Hoş buldum Hülya. Çok teşekkürler çağırdığın için.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldin. Bugün mutluluk kolay tekniğini konuşacağız. İlk kez duyuyorum ben. Mutluluk gerçekten kolay mı? Bu teknik bize neyi anlatıyor, neyi amaçlıyor?
Şimdi biz seninle daha önce E F T'yi konuşmuştuk.
Evet.
Aslında Mutluluk Kolay onun bir uzantısı.
Hı hı.
Ee, buradan adını geçmeden edemeyeceğim. Çünkü Mutluluk Kolay Tekniği'nin canım yaratıcısı, uygulayıcısı ve benim canım hocam Gülcan Arpacıoğlu'nun, e, buradan selamlar, sevgiler ve şükranla olsun, e, bulduğu, oturttuğu bir sistem aslında.
Ona da selamlar. Hı hı.
Biz de naçizane Türkiye'deki ilk uygulayıcılarından biri de benim, şükürler olsun. Mutluluk Kolay aslında E F T tabanlı bir e, sistem. Fakat biraz daha kolaylaştıran, e, E F T'de olumsuzu söylüyorduk.
Hı.
Burada hiç olum, olumsuza girmeden tamamen olumluyla devam eden ve kalıp cümleleri olan bir teknik.
Hı hı. Hangi cümleler bunlar mesela?
Yani şöyle cümleler bunlar. E, e, tam söylemeyeyim ama şöyle mesela tüm bu olanlara rağmen gibi cümleler.
Hı hı. Hı hı.
E, yani e, diyelim ki Beni aldattı. Aldatmaya çalışacağım. Çok e, travmatik bir hali var. Ya da beni terk etti. Beni ansızın terk etti.
Hı hı.
Beni terk etti, terk etti diye yapmaktansa tüm bu olana rağmen kendimi tamamen ve derinden kabul ediyor ve seviyorum veya bunun iyileşmesine izin veriyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu durumun iyileşmesine izin veriyorum e, diye çalıştığımız ve aslında biraz o negatiften uzaklaşarak çalıştığımız ama negatifi temizlediğimiz, o negatif inancı temizlediğimiz bir sistem.
Hı.
Etkisi aynı, e, uygularken daha pozitifte kaldığımız bir sistem aslında ve çok hızlı işleyen, çok kolay yapılan ve kişiyi de e, o negatif anıda uzun süre tutmadan, tekrar tekrar yaşatmadan uygulayabildiğimiz bir sistem.
Hı hı. Hı hı.
Mutluluk kolay.
Peki şimdi bizi izleyenler de katılacaktır. Biz birazcık böyle hani tamam kolay bir teknik kabul ediyorum ama bazen direnç gösterebiliyoruz.
Evet.
Değişmeyi çok kabul edemiyoruz. Hani kolay da değil. Çünkü herkesin yaşadığı şeyin e, travması, etkisi, kişide yarattığı o yara çok farklı derecelendirilebiliyor.
Tabii ki.
E, direnç gösterdiğimizde de yine çözebilir miyiz? Yani şimdi ben mutluluk kolay tekniği diyorum.
Dirence çalışırız sevgili Hülya.
Nasıl çalışıyoruz? Hadi çalışalım öyleyse gösterelim onu da.
Tabii gösterdiğim bu dirence rağmen diye çalışırız.
Hmm. Yine o cümleyi kullanırız bu sefer.
Direnci oluşturan da bir şey vardır. Tem-, bir temel vardır o direnci oluşturan.
Hı hı.
O zaman önce dirence çalışırız.
Hı hı.
Çünkü oradaki şey şudur. Direnç gösteririz ki alışık olduğumuzdan vazgeçmeyelim.
Hı hı. Hı hı.
Yani hep konuşuluyor ya, konfor alanından çık, konfor alanından çık. Yahu nasıl çıkayım ben konfor alanımdan?
Hı hı. Çıkamıyorum diyelim, korkuyorum, tedirginim.
Çıkamıyorum çünkü bildiğim alan o.
Hı hı.
Bilmediğim, yani şunu bilsek bile burada on lira kazanıyorum ama bu şirketin yapısını biliyorum değil mi?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Başıma neler gelebileceğini, işte orada çalıştığım müdürümün tepkilerini öğrenmişim, C E O'nun tepkilerini öğrenmişim, biliyorum ama on lira.
Hı hı. Hı hı.
Bir başka şirket diyor ki gel biz sana yirmi beş lira vereceğiz.
Hı hı.
Düşünüyorum.
Hı.
Niye? Çünkü şimdi orada müdür kim?
Çünkü burada bir konfor alanı var. Hı hı.
Bana nasıl davranacak? Ee, ya bunlar yirmi beş lira verecekler aynı işe, bana ne yapacaklar? Başlıyor zihin düşünmeye.
Hı hı. Hı hı.
Ben ne yapacağım? Şimdi gitsem e, ya iş arkadaşlarını sevmezsem, ya müdürle anlaşamazsam, ya C E O ile şöyle olursa, e ben ne yapacağım?
Hı hı.
Ben on liramla mutluyum diyorum, kalıyorum.
Ki çoğu kişi de şu anda ciddi bir hani istifa da e, söz konusu ya, bir istifa dalgası yaşanıyor.
Diyelim. Evet evet öyle bir şey var.
Hem dünyada, Amerika'da milyonlarca kişi, evet milyonlarca kişi pandemiden sonra hani böyle biraz yalnız kalınca ben hayatta ne yapıyorum, hayat amacım ne, neden bu işi yapıyorum, niye çalışıyorum diye sorgulamaya başlayıp evet pek çok kişi için ülke değiştirenler oldu, şehir değiştirenler oldu, sonra tekrar geri dönenler de oldu ama hani gerçekten düzeni değiştirip güzel bir e, şey oturtan da oldu, bir yaşam oturtan da oldu.
Pandemi sonrası o da büyük bir yanılgı oldu ama. Evet, tabii.
Dolayısıyla Türkiye'de de e, bizi izleyenlerden de vardır mutlaka. E, farklı iş e, yerlerinden, farklı markalardan, firmalardan iş teklifi alanlar. Aynen şu an dediğin örnek gibi işte burada on lira alırken öbür tarafta yirmi beş lira teklifiyle karşılaşanlar çok oluyor. Ben kendi yakın çevremde de duyuyorum. Dolayısıyla insan bir anda şeyi bırakıp gidemiyor. Ya burada on liram garanti nasılsa yirmi beş lira için işte acaba maaşım yatacak mı, şu olacak mı, bu olacak mı diye düşünüp, düşünüp orada bir direnç gösterip onu bırakamıyoruz. İşte o noktada mutluluk kolay tekniği diyorsun. Burada aslında bize çare olabilir. Ee, daha kolaylaştırabilir e, alacağımız kararı.
Tabii ki kolaylaştırır, şöyle kolaylaştırır. O konfor alanından işte çıkmamandaki temel sebepler neler?
Hmm,
Yani şimdi biz konfor alanımızdan niye çıkmıyoruz? Korkularımız, eniş- en- endişelerimiz, kaygılarımız, en kötüsü de şu zihnin oluşturduğu vesveselerimiz var.
çok. Herkes.
Şimdi sürekli çalışıyor. Diyor ki ne yapacaksın? yirmi beş lira veriyorlar.
Hı hı.
Niye sana yirmi beş lira veriyorlar? yirmi beş liralık adam olsan sana burada da verirlerdi yirmi beş lira.
Hı hı.
Hmm, sigortandan mı kesecekler? Eksik sigorta mı yatıracaklar? Sağlık sigortanı ya şöyle şöyle yaparlarsa, ya sana şimdiki arabanın aynısından vermezlerse, hmm, atıyorum Anadolu yakasında oturuyorsunuz, şimdi Avrupa yakasına geçmeye başlayacaksınız.
Hmm.
Her gün o köprü geçilir mi?
İç ses sürekli.
Sen bilmiyor musun? O susmaz, susturamazsın onu.
<laughs> İç ses sürekli konuşuyor. Şurası hep konuşuyor. Evet.
Onun işi o, onun görevi o.
Hı hı.
Onun bildiği şey, bildiği yerde kalıp aslında seni güvende tutmak.
Hı hı. Hı hı.
O da kötü değil. Yani tukaka değil o da.
Hı hı. Evet.
O istiyor ki ya biz alıştık böyle iyiyiz. Anadolu yakasında evimiz var. Anadolu yakasında bir işe gidiyoruz. Altında arabamız var. İşte sigortamız da yatıyor. E sen daha ne istiyorsun? Allah'tan belanı mı istiyorsun gibi bir hal var onda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü alıştırdığımız o. Aynı şey gibi. Ee, hani midemize ne gönderirsek midemiz onu doğru yiyecek olarak algılıyor. Ya da ciğerimize ne gönderirsek, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Tütün mamulleri var.
Evet.
Gönder ciğer onun kötü olduğunu bilmiyor ki.
Hı hı.
Biz gönderdiğimiz için eyvallah diyor.
Hı hı. Hı hı.
Sen benim yöneticimsin.
Bana gönderdiysen bu benim için iyidir ve alıp kabul ediyor. Sonra erozyonlar başlıyor.
Hı hı.
Bu e, yanlış gıdadan ya da işte onlardan içtiklerimizden dolayı.
Hı hı.
Dolayısıyla zihin de öyle. Hep bizi koruma yönünde. Şimdi mutluluk kolay burada ne yapar?
Hı hı.
Çok hızlı bir şekilde sizin neden o zihin halinden çıkamadığınızı, bu korku, endişe ve özellikle bu vesveselerden nasıl arınabileceğinizi ve hatta ve hatta eğer varsa kökte bu değişime direnç gösteren bir travmatik bir olayınız veya o direnci yaratan başka dinamikler, hepsine tek başınıza gene çalışma imkanı sunar öğrendikten sonra.
Hı hı. Hı hı. Başkasının yardımına ihtiyaç yok.
Yani evet, evet, evet.
Tekniği öğrendikten sonra kendi kendimize de uygulayabiliyoruz yani.
E, u- kesinlikle yani zaten benim özellikle üstüme alındığım ve danışman olarak yaptığım ve yapmaya devam etmek istediğim şey bana bağımlı insanlar yaratmaksızın kimseye bağımlı olmasın kimse.
Çok güzel. Hı hı. Hı hı.
Çünkü e, seni daha önce de bir yayın yapmıştık, orada da konuştuk. Herkesin yolculuğu devam ediyor.
Evet, evet.
Yani biz birini bilgi olarak kabul ediyoruz, gurumuz olarak kabul ediyoruz. Şunu göz ardı etmeyelim. Ben danışan olabilirim ama benim hayat yolculuğum devam ediyor.
Hı hı, hı hı.
Ben de insanım, insan formundayım.
Hı hı.
Bazen tökezleyeceğim, bazen doğru yapacağım, bazen yanlış yapacağım. İnsan olduğumuzu birbirimizin unutmadan bu yolda yürümek çok önemli. O yüzden eğer e, bir teknik edinirsek kendimiz için kendimizle çalışabileceğimiz bir teknik ki E F T ve Mutluluk Kolay bunun için biçilmiş kaftanlardır.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Edinirsek o zaman kimseye bağımlı kalmadan, kimsenin söylediğine körü körüne inanmadan, kimsenin aslında ben biraz buna etek tutmak diyorum.
Hı hı. Hı hı.
Eteğini tutmadan yolumuza özgürce devam ederiz bu hayatta. Çünkü yaşam devam ediyor. Yeni öfkeler olacak, yeni travmalar olacak, ee, yeni olumsuzluklar yaşayacağız.
Hı hı.
Tüm yaşayacağımız o güzelliklerin yanında.
Hı hı, hı hı.
Yani şey bir paket yok bu hayatta. Sadece olumluya sahip olacaksın diye bir paket yok.
Öyle bir hayat da yok zaten. Hani istediğimizi yaparsak yapalım.
<laughs> Yok. Yok.
Bir şekilde olumsuz bir taraf illaki olacak hayatta. Olumsuzlar hatta bize belki de hiç bilmediğimiz kazanımlar getiriyor olacak.
Evet.
Dolayısıyla burada alacağımızı alıp e, işte bu kullandığımız teknikle, mutluluk kolay tekniğiyle, daha önce konuştuğumuz E F T tekniğiyle veya bambaşka diğer tekniklerle aslında ilerletebiliriz buradaki yolculuğumuzu.
Evet. Şimdi danışanlar E F T'de diyorlardı ki, ben diyordum ki yani atıyorum otobüste, Marmaray'da, orada burada her yerde uygulayabilirsiniz. E, benim öyle şeylerim vardır. Yani ben mesela oturduğum yerde vururdum böyle.
Hı hı, hı hı.
Evet, o zaman toplu taşımada falan insanların bakması beni rahatsız etmezdi ama çoğu insanı rahatsız eder bildiğin gibi.
Evet, evet.
Ama mesela mutluluk kolay, kolayda tek bir tutuş var.
Nedir? Onu bize göstersene. Hadi yapalım.
Şöyle bir tutuş, yani tam şu
Öğrenelim, yapalım.
Ense kökümüz mü?
Ee, ense köküyle biraz üstü.
Hı hı.
Belki şöyle arkaya döndüm ama görülmüyor olabilir.
Şurası diye gösterelim.
Tam şurası, evet, tam şu bölge ve üçüncü gözümüzü kapatıyoruz.
Ense kökü. Hı hı. Ben de yapmaya çalışayım.
Evet.
Ense kökümü tuttum.
Ee, şu, şu tutuşla, şu tutuşla kalıp cümleleri söyleyebiliyoruz.
Elimi şöyle yaptım. Hı hı.
Şimdi çok isterdim kalıp cümleleri burada vermek ama veremiyorum. Çünkü bir protokolü var.
Hı hı. Hı hı.
Hocamın hakkına girmiş olurum. Çünkü öncesinde danışanla aslında karşılıklı okuduğumuz ve üç kere benim ona okuduğum bir protokolümüz var.
Hı hı. Hı.
Seansa başlamadan önce o protokol yazıyı okuyarak başlıyoruz. Ee, o yüzden cümleleri burada net söyleyemiyorum. Benzer bir şeyler söyledim.
Ama ipuçlarını verdi zaten aşağı yukarı ne, neler.
Evet, evet, evet.
Peki diyelim ki biz bu mutluluk kolay tekniğini kendimize uyguladık ama diyelim ki çocuğumuza da uygulamak istiyoruz. Uzaktaki anne babamıza, kardeşimize, akrabalarımıza, birilerine, arkadaşlarımıza da uygulamak istiyoruz. Başkası için de uygulanabilir bir teknik mi bu?
Uygulanabilir, uzaktan çalışılabilir. Yeter ki kişinin izni ve rızası olsun.
Hmm. Hı hı.
Şöyle bir hikaye anlatabilirim. E, bu E F T'ye ait bir hikaye ama Mutluluk Kolay'da da işler. E, benim çok sevdiğim bir dostumun eşi e, matbaası vardı.
Hı hı.
Matbaayı üç senedir e, ya bırakamıyor.
Hı hı.
Hani zarar ediyor iş yeri, bırakamıyor.
Hı hı. Kabul edemiyor belki, kapatmayı kabullenemiyor.
E, işte orada şey var tabii, yani erk, eril, e, bu iktidarı bırakma, yani böyle farklı şeylerle bütünleşmiş onun bilinçaltında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, beni aradılar bir gün. Dedik yani zor durumdayım, ben çalışamam, ben dedi sana gelemem, ben bunu yapamam, özür dilerim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eğer benim iznimi kabul edersen, iznim var, benim için çalışabilirsin dedi.
Hı hı. Hı hı.
Üç kere tekrarlattım. İzin veriyor musun? Senin için çalışacağım. Senin alanında, senin e, auranda çalışacağım aslında. Senin enerji bedenine dokunacağım.
Evet.
Senin alanına gireceğim. Üç kere söylettim. İznin var mı? Var. İznin var mı? Var. İznin var mı? Var. Sonra ben o olarak çalışmaya başladım.
Hı hı. Hı hı.
Yaklaşık üç gün aralıklı olarak çalıştım. Altında yatan bütün negatifleri temizledim, temizledim, temizledim.
Hı hı.
Hiç unutmuyorum, tarihler aklımda değil ama bir perşembe günüydü bunun iznini verdiğinde. Ben perşembe ile cumartesi akşamı arasında çalıştım. Pazartesi makineleri sahibinden nokta com'a koydu. Diğer perşembe makineler satılmıştı.
Bir hafta içinde bütün uzun süredir üç yıldır veremediği kararı verdi.
Bir hafta içinde. Evet ve o ay, yani o yirmi gün içinde de matbaayı kapattı ve kendi yeni işine geçti ve bugün de o yeni işi Çok güzel bir şekilde devam ediyor.
Hı hı. İşte alın size özgürleşme, yani bir şeyi bırakmak gerekiyor ki, bırakmayı kabul etmek gerekiyor ki yeni şeylere kapı aralayalım.
Evet. Bazen, bazen öyle, çünkü siz alan açmazsanız o yeninin gelip kapıyı çalacak alanı yok ki.
Hı hı. Doğru.
Siz o alanı bırakacaksınız ki o gelebilsin.
Hı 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 hı.
Dolayısıyla e, ben bunu, evet, o zaman mutluluk kolay tekniği henüz sevgili hocam tarafından e, duyurulmamıştı, öğretilmemişti bizlere. Dolayısıyla ben E F T ile çalıştım ama mutluluk kolayda da aynı teknikle çalışabiliriz.
Hı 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 hı.
Ama dediğimiz gibi rızasız olmaz. Bu çocuğunuz da olsa olmaz.
Mutlaka izin alarak. Hı hı.
Anneniz, babanız, işte sevgiliniz, eşiniz rıza olmadan çalıştığınızda şunu unutmayalım, kul hakkına gireriz.
Hı hı. Tabii, tabii. Özellikle böyle bazen kişisel ilişkilerde oluyor değil mi? Hani kadın erkek ilişkilerinde başkası adına açan, kolaylaştırmaya çalışan bazı şeyleri <laughs> öyle şeyler yapanlar oluyor.
Tabii. Yani geçen gün bir hanım çok ısrar etti. Bana diyor ki yani ben geleceğim ama kocam için çalışalım. Diyorum ki bunu yapamayız. Eşiniz gelmek istiyor mu?
Haberi yok. Hı hı.
Yok. Diyorum ki ama eğer diyor bunları düzeltirse ilişkimiz daha güzel olacak. Dedim ki hanımefendi, sizin için iyi olan eşiniz için iyi olmayabilir.
Evet. Ve onun rızası yok her şeyden önce. Evet.
Yani o ne zaman isterse bir yetişkin kendi çaresini bulur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Siz rahatsızsınız o davranıştan. Eşiniz rahatsız değil ki.
Hı hı.
Eşiniz rahatsız olsa o değiştirmenin bir yöntemini bulacaktır kendi için.
Tabii. Kendisi için rahatsızlık yaratan şeyi değiştirmeye çalışıyor aslında.
Yani şunu idrak etmek zorundayız. Biz sadece kendimiz için bir şey yapabiliriz.
Hı hı.
Yani anneler evlatları için bile bir şey yapamıyor, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Yani ne yapıyor? Temel ihtiyaçlarını veriyor, işte okuluna gönderiyor, doğru bir okul seçiyor çocuğu. Ama o çocuk, atıyorum Türkiye'de yaşamak istemiyorsa gidişine engel olamıyoruz, değil mi?
Hı hı.
Bir yolunu buluyor ve gidiyor o çocuk.
Yine gidiyorlar. Evet, evet.
Yani dolayısıyla biz sadece kendimize bir şey yapabiliriz. Lütfen, yani biz hep etrafla o kadar meşgulüz ki onu düzeltelim, onu düzeltelim, o eşimi düzelteyim, çocuğumu düzelteyim, annemi düzelteyim, babamı düzelteyim.
Ama kendimize çalışmıyoruz.
Kendi, kendin yok ortada.
<laughs> Kendimize çalışmayı unutuyoruz.
Evet, önce kendimiz.
Çok sevgili Tuğba, çok teşekkür ediyorum verdiğin bilgiler için. Bugün e, bizi yine aydınlattın. Yine çok basit, çok pratik bir teknikten bahsettik. Mutluluk kolay tekniğinden bahsettik. Senden yine danışmanlık almak isterlerse eğer e, bizi izleyenler, e, soruları olursa hem videonun altına yazabilirler hem de sana nerede ulaşabilirler?
Şimdi e, Tuğba, e, Ayşe Tuğba Dedeoğlu'ndan da ulaşabilirler Instagram'dan.
Hı hı.
Ama onun dışında duygutamiri et gmail nokta com'dan ulaşabilirler ve Duygu Tamiri Instagram e, sayfasından ulaşabilirler bana.
Buradan da eğitimlerin, seansların devam ediyor.
Evet, evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzına sağlık. Sevgili dostlar, bugün konuğum Mutluluk Kolay Tekniği'nin uygulayıcısı çok sevgili Tuğba Dedeoğlu'ydu. Bize çok kolay, çok basit bir teknik anlattı. Siz de eğer herhangi bir sorunuz olursa, herhangi bir yorumunuz olursa videonun altına iletmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.